iPhone 15 Pro Max ve ona güç veren A17 Pro işlemcisini daha önce test etmiş. Yoğun yük altındayken ısındığını, hatta 52 dereceye çıktığını göstermişim sizlere. Bu durum göz ardı edilmemeli. Çünkü iPhone 15 Pro serisi Apple tarafından oyun konsol gibi konumlandırılırken Resident Evil Village başta olmak üzere PC kalibresindeki büyük oyunların iPhone'a geleceği açıklanmıştı. Bu tür oyunların cihazı zorlayacağı aşikar. Dolayısıyla termal kontrolün doğru yapılması daha önce olmadığı kadar önemli. Önce mevcut duruma bakalım isterseniz. Yaptığım testler şunu gösterdi. A17 Pro güçlü. Gerçekten çok güçlü bir platform. Ancak bu mükemmel değil elbette. Özellikle grafik tarafı aynı oranda rekabetçi olmakta zorlanıyor. Örneğin Apple'ın çok övündüğü Ray Tracing teknolojisi. iPhone 15 Pro serisi en hızlı olmak bir yana Mediatek'in daha gerisine düşüyor. Evet yanlış duymadınız. Mediatek'in daha gerisine düşüyor. Yok bunu ben iddia etmiyorum dostlar. Tüm dünyada kabul gören evrensel test standardı 3 dmark söylüyor. Mediatek Dimensity 9300 işlemcisiyle gelen Vivo X100 Pro iPhone 15 Pro Max'in açık şekilde önde yer alıyor. Ray Tracing söz konusu olduğu zaman. Üstelik sadece Ray Tracing de değil. Genel grafik gücünde de üç aşağı 5 yukarı benzer bir durum yaşanıyor. Peki ama neden? Yani modeline göre fiyatı 100 bin liraya bulan iPhone 15 Pro serisi bir yandan endüstride ilk 3 nanometre çip kullanırken diğer taraftan da en hızlı ray tracing teknolojisi bende diyordu. Ama grafik testleri aksiyonu sonuçlar veriyor. Bunun elbette bir ya da birden fazla sebebi olabilir. Ancak bunlar arasında bizim sağlamasını yapabileceğimiz en somut nokta ısınmanın etkilerini gözlemlemek. Onu yapabilmek için de cihazı soğutarak test edeceğiz. Yani termal olarak kontrol altına alarak testlere bakacağız. Bunun için elbette ev yapımı pek çok yöntem yapılabilir. Yani kendi çözümünüzü üretip deneyebilirsiniz. Ancak ben hem daha pratik hem de daha işlevsel ve kullanışlı bir aksesuarla devam edeceğim. Mekdodo tarafından yollanan manyetik oyun radyatörünü kullanacağım. Mekdodo'nun manyetik radyatörü birkaç açıdan kıymetli. Birincisi güçlü bir soğutma performansı sunması. İkincisi kablosuz olarak telefonu şarj edebilmesi. Yani bir yandan soğuturken diğer taraftan da kablosuz olarak iPhone'u şarj edebiliyor olması. Ve üçüncüsü ise boyutları itibariyle kolay taşınması ve keyifle kullanılması. RGB ışıklandırma ile desteklenen tasarımın türbin profili yapısı 360 derece diziden ısı dağıtıcı plaka kanatları ile birlikte sistemin daha kolay soğutulmasını sağlıyor. 15 wattla kablosuz olarak şarj yapan manyetik radyatörün hem çalışması hem de şarj işlerini gerçekleştirebilmesi için tipçe üzerinden güç alması gerekiyor. Evdeyken prize, yoldayken de örneğin minik bir power bağlayabilirsiniz. Yine McDonald'un atom karınca benzetmesi yaptığım hem mini hem de 10.000 mAh kapasiteli power kullandım ben testler esnasında. Elbette tercih sizin. Ancak unutmayın ki oyunlarda pil tüketimi artar. Dolayısıyla yolculuk esnasında oyun oynayacaksınız. Ona göre bir önlem almanızda fayda var. Peki tüm bu detaylardan sonra gelelim test sonuçlarına. Öne çıkan testlerle yaptığım grafikler geliyor ekranlarınıza. Çok konuşulan Ray Tracing performansıyla başlayalım. 3D Mark'ın Solar Bay testine baktığımız zaman iPhone 15 Pro Max'in standart sonucu ile soğutma destekli sonucu arasında %20 performans farkı var. Ki bu gerçekten büyük bir fark. Genelde bir sonraki jenerasyonda gözlemlediğimiz çift tane performans artışı demek bu. Bize anlattığı ise şu. iPhone 15 Pro Max soğutulduğu zaman Ray Tracing performansını ciddi şekilde arttırabiliyor. Selefi olan iPhone 14 Pro Max'ten farklı olarak iPhone 15 Pro serisi yani A17 Pro platformu donanımsal ray tracing desteği sunuyor. Yani belli ki platformu sahip olduğu ray tracing blokları, donanımsal bloklar termal stresten daha fazla etkileniyor. Benzer durum genel grafik performansı için de geçerli. 3 dmark White Life Extreme ile yaptığım testlerde soğutma desteğine sahip olan iPhone 15 Pro Max, standart iPhone 15 Pro Max sonucuna göre %20'ye varan oranda performans kazanımı sağladı. Bu kazanımı, yani soğutma takviyesinin getirmiş olduğu %20 kalibresindeki performans artışını yavan atmamak gerekiyor. Zira Apple ne demişti onu hatırlayalım. A17 Pro selefinden yani iPhone 14 Pro Pro serisine güç veren A16 Bionic platformundan hem işlemci hem grafik tarafında %20 daha yüksek performans getiriyordu. %20 daha yüksek. E iPhone 15 Pro'yu da soğuttuğumuz zaman, soğutma desteği verdiğimiz zaman grafik tarafı bir %20 daha kazanıyor. Yani 14 Pro'dan 15 Pro'ya geçtiğimiz zaman sağlanmış olan ya da Apple'ın iddia ettiği %20'lik performans kazanımının bir benzerini en azından sentetik testlerde ve bazı koşullarda iPhone 15 Pro Max üstüne ekleyebiliyor soğutma desteği yapıldığı zaman. Buradan AnTuTu skoruna bakalım isterseniz. Standart telefon ve soğutmalı telefon arasındaki fark %7'ler seviyesinde. Yalnız Antutu sadece grafik değil, sistemin genelini ölçtüğü için diğer tüm bileşenlerin hesaba katıldığını unutmamak gerekiyor. Alt kırılımlara bakıldığı zaman Antutu'nun grafik skoru soğutma takviyesiyle birlikte yine %10 civarında artış göstermiş. Evet, 3D Mac'daki kadar belirgin ve görünür bir performans farkı olmayabilir belki ama soğutma desteği sayesinde %10'lu kazanım bile bence göz ardı edilmemeli çünkü dediğim gibi bazen bir telefonun yeni versiyonu o kadar performans kazanımı getiremeyebiliyor ama burada soğutma desteğiyle birlikte Antutu skorunun grafik performansından %10'a yakın, %10 civarında bir kazanım elde edildiğini söyleyebilirim. E buradan da Geekbench 6'ya geçelim. Geekbench 6 az önce gösterdiğim diğer tüm testlerden farklı olarak grafik değil, işlemci tarafının performansını ölçüyor. Hem soğutmadan bir soğutmasız iPhone 15 Pro Max'in skorları ekranlarınızda. Grafik tarafıyla kıyaslandığı zaman benzer bir sıçramanın olmadığını görmekteyiz. Bununla ilgili tabii ki farklı teoriler geliştirilebilir ama genel tabloda şunu söyleyebilirim ki işlemci tarafı yani A17 Pro'nun CPU tarafı termal toleransı daha iyi yönetebiliyor. Ya da platformu girmiş olduğu termal stresten grafik kadar etkilenmiyor. Ya da bunların dışında bazı başka faktörler de olabilir ama günün sonunda telefonu soğutma desteği verdiğimiz zaman grafik tarafı mevcut performansını arttırmaya başarırken işlemci CPU tarafında ise daha küçük bir kazanım söz konusu oluyor. Yani termal stresten GPU tarafı sanki daha çok etkileniyor gibi görünüyor ortaya çıkan sonuçları itibariyle. Peki, tüm bu tablo bize ne anlatıyor? Biraz da bundan bahsedeyim. A17 Pro güçlü, çok güçlü olmakla birlikte grafik tarafında sahip olup tüm potansiyeli dışa vurmakla zorlanan bir yapısı var. iPhone 15 Pro Max, ki Pro'dan daha büyük olduğu için termal yönetim daha iyi yapabilir iPhone 15 Pro ile kıyaslandığı zaman serin tutulduğu takdirde çok daha yüksek grafik başarımına ulaşabiliyor ki bu bence önemli. iPhone 15 Pro serisi ısınan bir cihaz ailesi. Çıkan yazılım güncellemelerine rağmen ısınmaya devam ediyor. Bu biraz da çipin tasarımıyla ilgili aslında. Yani tek başına yazılım güncellemesiyle eğer çipin yani işlemcinin frekansını radikal bir şey düşürmüyorsanız ortaya çıkan ısınma sorununu komple çözmek pek mümkün değil. Dolayısıyla ısınmaya devam eden bir cihaz ailesi ki yoğun yük altına girdiği zaman bunu hissedebiliyorsunuz. Ha ne var derseniz iPhone 15 Pro ve Pro Max modelleri her koşulda hızlı çalışan cihazlar. Ancak görünen o ki atıl duran bir performans potansiyeli de var. Aynı şey CPU yani işlemci için söylemek zor. Az önce de ifade ettiğim üzere soğutma desteği verilse bile onun kendi sınırları var onun ötesine geçemiyorsunuz gibi görünüyor. Ama GPU yani platformun grafik kanadı için girilebilecek daha fazla yol varmış görünen o. Bu videoda da onu göstermeye çalıştım sizlere. Test için kullandığım McDo'da manyetik soğutma radyatörü hem soğutmam hem de kablo şarj cihazı olarak çok yönlü çok amaçlı bir aksesuar olmuş. Ona güç vermek için kullandığım powerbank ise sadece oyun ya da iPhone değil. Tüm telefon kullanıcılarının çantasında olabilecek kompakt boyutlu güçlü bir powerbank. Dolayısıyla onu da değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama aslında bu videodaki amacım iPhone 15 Pro ve Pro Max modellerine güç veren A17 Pro platformunun sahip olduğu potansiyeli göstermekti. Daha serin tutulabilirse, daha iyi termal yönetim yapılabilseydi GPU tarafı daha yüksek performans seviyesine ulaşıp başta ray tracing olmak üzere genel grafik ortamında genel grafik rekabetinde Android tarafında yenisi cihazlara karşı daha güçlü başarım gösterebilirdi. Ha şunu unutmamak gerekiyor. Grafik sadece sentetik testlerden ibaret değil. Örneğin Apple tarafında A17 Pro'lara gelen dinamik Cache ve aynı zamanda Metal FX teknolojileri de var. Eğer yeni gelecek oyunlar hem Metal FX hem de dinamik Cache gibi özellikleri kullanırsam sentetik testlerde skorlar biraz daha geride kalsa bile ısınmaya bağlı olarak bir takım performans kayıpları yaşansa bile örneğin Nvidia DLSS PC tarafında ne seviyede kazanım getiriyorsam mesela Metal FX teknolojisi de iPhone 15 Pro ve Pro Max'e benzer seviyelerde performans performans kazanımları sağlayabilir eğer yani gelecek oyunlar bu teknolojiyi desteklerse elbette. Ha bu arada belki dikkatinizi çekmiş olabilir. Apple tarafı MacBook'lar için geliştirdiği M3 işlemci ailesinde grafik biriminin dinamik cache sistemine sahip olduğunu söylemiş fakat aynı şeyi iPhone 15 lansmanında iPhone 15 Pro ve Pro Max'e güç veren A17 Pro platformu için söylememişti. Ama ben diğer markalarda olduğu gibi Apple tarafın derinlemesini takip etmeye çalışıyorum ve şunu söyleyebilirim ki Apple'ın iPhone pazarlamasından sonra başkan yardımcısının Çin'de verdiği bir röportaj var. O röportajda söylediği şey şuydu. A17 Pro platformunda dinamik cache özelliğini kullanıyor. Dolayısıyla o özelliği sahip olan oyunlar çıktıkça Apple tarafındaki performansı arttırabilir. Evet tüm bu detaylardan sonra artık videomuzun sonuna doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli. Bu tür farklı bakışlar, değişik analizler için desteğinize çok ihtiyacım var dostlar. Bu bağlamda da eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verebilir. Abone değilseniz ve imkanınız varsa teşekkürler özelliğini kullanabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz ki etmenizi öneririm çünkü her gün teknoloji dünyasından bir takım haber ve analizleri sosyal medya hesaplarımdan da paylaşıyorum. Eğer takip etmeyi planlıyorsanız Twitter, Instagram TikTok'ta Erdöz Sağ ya da FX57, FX57 yazarak bana ulaşabilir, takip olabilirsiniz. Sevgili dostlar, yeni videolarda görüşene kadar şimdi koşuya kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla. The real just doubled up off of the muscle, I stuck to the task They see me, I'm trouble, I'm bubbling up till it's stuck And they want me to stay where I'm at I'm good everywhere that I'm stepping, my presence is crucial You know that this shit, I don't trend On a big wave, I'm controlling the tide Snake eyes when you rolling the dice So with the stakes inside, I can never take another nigga's advice They can't reach the sky, I'm aiming up high just wanna know what it's like Y'all know what it's like, I come from my side of this Out the quicksand, I'm the big man Doing big things, cop a big change Up a state lines, doing stage dives on cam